Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün yarım kalan bir modelin devamını yapıyorum. Bir önceki videoda buraya kadar örmüştük. Takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Ee, yeni görenler için ise bu bölümün birinci bölümünü e, videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi en son şu şekilde birleştirdikten sonra bırakmıştım. Buradan yapmaya devam ediyoruz şimdi. Bu birleştirdiğimiz yerden, bu arada şunu da göstereyim hatırlatma amaçlı, şu modelin yapılışını anlatmaya çalışıyorum. Evet, şimdi birleştirdiğimiz yerden dokuz tane zincir çekiyoruz. Şimdi birinciyi çekmiştim ben. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığın başını bir kez doluyoruz. Şimdi ee, <clears throat> şuralarda bakın aralarda sık iğnemiz vardı. Bu sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Şurada da üç tane trabzanımız var. Tığın başını bir kez dolayıp tam tepe noktasına batarak trabzanların üzerine bir trabzan daha. Evet, bu sıramız bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bir doladık. Aradaki sık iğnenin üzerine bir trabzan, pardon, sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir doladık. Şimdi trabzanların tam tepe noktasına, evet, tam tepe noktasına batıyoruz. Bir trabzan daha. Bu sırada tek yapmamız gereken bu. üç, dört, beş, altı zincir. Bir tane sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir tane de trabzanların tepesine batıyoruz. Bir trabzan daha. Şu trabzanların tam tepe noktasına, sivri noktasına batıyoruz. Bir tane sık iğnenin üzerine Bir tane trabzanın tepesine. Evet, şimdi bir sırada bu şekilde dolanalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Sonra bir üste birlikte geçelim. Evet, şimdi bir sıranın daha sonuna geldim. Bu şekilde altı zincir bir trabzan yaparak geldik. Son altı zinciri çekiyoruz. Şurada dokuz tane zincirle dönmüştük. bir, iki, üç diyoruz. üçüncü zincire batarak birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirdiğimiz yerden bir, iki, üç tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Buraya üç tane trabzan yapacağız. Tepesini bir kez doluyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz ama üçüncü çekme işlemini birlikte yapacağız. Aynı yere batıyorum tekrar. Şöyle bir, iki çekip üçüncüyü çekmiyorum. Tığda bekletiyorum. Tekrar aynı yere batıyoruz. bir, iki çektik. Şimdi hepsini birlikte kapatıyoruz. Evet, şimdi şuradaki zincir sayısı iki, dört, altı, yedi. Evet, iki, dört, altı, yedi demişler. Biz yine burada sekiz. Her sırada bir zincir fazla çekiyorum çünkü. sekiz tane zincir çekiyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine geliyoruz. Buraya tığı dolamadan batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir sonraki trabzanın üzerine bir doladık. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, iki çekip bırakıyorum yine. Üçüncüyü çekmiyorum. Üçüncüyü birlikte kapatıyoruz. Yani şu alttaki üçlü trabzanların üzerine denk gelecek şekilde hepsi. Şu aralardakine de yine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Şimdi bir sonraki trabzana geliyorum. Bunu birleştiriyorum sık iğne ile. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Buraya tığın başını dolayarak geliyoruz. iki çekip bıraktık. Tekrar aynı yere batarak ikinci trabzanı yapıyorum. Yine iki çektim, bıraktım ve üçüncü. Şimdi hepsini birlikte kapatıyoruz.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geliyoruz bir sonraki trabzan üzerine bir sık iğne ile birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir doladık. Şimdi üç tane trabzan yapıyoruz. Yine üçüncü çekme işlemini hepsi tepede yapıyoruz. sekiz zincir, bir sonraki trabzana sık iğne ile geçiyoruz. Evet, bir sırada bu şekilde dolanacağız. Yine şöyle kontrol ediyorum zincir sayıları normal mi diye. Evet, gayet iyi duruyor. Şimdi bu şekilde bir sıra daha dolanalım. Başlangıç noktasına gelelim. sekiz tane zincir çekiyoruz burada. Buradaki trabzanın tepesine üç tane trabzan yapıyoruz. Tepeyi birlikte topluyoruz. Yine sekiz zincir, bir sık iğne. Şu alttaki dolguların üzerine dolgu geliyor yine. Bu şekilde bir sıra daha dolanalım. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde en son zincirimizi çekiyoruz ve yine şurada üçlü trabzanlarımızın tam tepesine batarak birleştiriyoruz. Evet, şimdi e, kaç tane çekiyoruz? on beş tane zincir çekiyoruz burada başlangıçta. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Başlangıç olduğu için üç tanesi burada trabzan olacak. Şimdi tığın başını bir kez doluyoruz. Sıradaki şu üçlünün iki yanında boşluğumuz var bakın. İlk önce sol taraftaki boşluğa batıyoruz trabzanların yanına doğru. İki defa çektim, trabzan yapıyoruz. Üçüncüyü çekmedim. Tekrar bir doladım. Şimdi diğer tarafındaki boşluğa batıyorum. Bir, iki çektim. Şimdi hepsini birden kapattım şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir. Şimdi şu zinciri tekrar sayacağım.
Evet, on bir yapılmış, on iki çektim. Şimdi şurada da deneyelim. Tığ bir doluyoruz. Yine geliyoruz. Buradaki üçlü trabzanların hemen solundaki boşluğa, trabzanların yanına doğru batıyoruz. bir, iki çektik. Üçüncüyü çekmedik. Tığı da bekletiyoruz. Tığı bir kez dolayıp şimdi diğer yanındaki boşluğun içine giriyorum. İki defa çektim ve kapatıyorum. Şimdi şu zincirin gerdirip gerdirmediği benim için önemli. on bir çekmişler. Ben on iki çekiyorum ama bir tane daha yapalım. on üçte yapabilirim yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Bir doladık. Yine aynı şekilde geliyoruz. Bu üçlülerin, üçlü trabzanların bir sağındaki boşluğa giriyoruz. İki defa çekiyoruz tığı. Tekrar bir doladık. Diğer boşluğa giriyorum. bir, iki çektim ve tepesini birlikte kapatıyorum. Şimdi şöyle tekrar bir bakalım. Evet, on iki. Ee, üstünde de bunların şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane trabzan yapacağız. on bir trabzan yaptığımızda sanırım daha düzgün duracaklar. Evet, on iki, on iki çekmeye devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Bir doladık. Yine hemen geliyoruz bu üçlülerin hemen solundaki boşluğa girdik. Bir trabzan, hemen sağındaki boşluğa girdik. Bir trabzan daha, iki defa çekip üçüncüyü birlikte kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar doladık. Aynı şekilde trabzanın bir sağındaki boşluğa, bir solundaki boşluğa batarak iki tane trabzan yapıyoruz. Tepesini birlikte birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Birinci trabzan, diğer boşluğa da ikinci trabzanı yaptım. Tepesini kapattım. Evet, şimdi bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde örelim. Sonra bir üste geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı tamamladım ben ama videoyu durdurduktan sonra on iki zincirle ördüm, tamamladım. Tamamen şapkalaştı model. Sonra söktüm. Bu aralarda on beşer tane zincir çektim.
Evet, şu aralarda siz de on beş zincir, hatta on altıyı bile neredeyse kaldıracak on beş tane zincir çekerek devam ettim. Şimdi en son on beş zinciri çektim. Birleştiriyorum. İlk yaptığımız yere geliyoruz. Burada da yine şimdi şuradaki boşluğa giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tam yapıyoruz burada. Sonra geliyoruz buradan üçüncü zincire batarak birleştiriyoruz burayı. Evet, bu şekilde on beş zincir çekerek devam edin. Şimdi bir üste geçeceğiz buradan. Birleştirdiğimiz yerden bir, iki, üç, dört, beş, ee, evet beş, altı tane zincir çekelim. Aynı noktaya, birleştirdiğimiz noktaya batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Şimdi bu boşluğun içine trabzan yaparak devam ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir demiş şimdi. on bir trabzan görünüyor. Bakalım. Şimdi boşluğa giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bakacağım. Tek katı olarak yaptım. Yine boşluğa yaptığımız için geriye doğru kayıyor. Evet. on bir değil on üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi on üç tane boşluğun içine yaptıktan sonra yine tığın başını dolayıp şuradaki ikili trabzan, iki tane trabzan yaptık ya tepede birleştirerek. Bunun tepesine batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz tekrar. Sonra arada üç tane zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyoruz. Şu şekilde. Başta yaptığımız gibi. Şimdi boşluğun içine batarak tekrar on üç tane trabzan yapıyoruz. Komple bu sırayı bu şekilde trabzanla dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, <clears throat> pardon on, on bir, on iki, on üç. Şimdi elimle şöyle düzeltiyorum. on üç trabzanı yaptık. Geliyoruz buradaki trabzanların tepesine batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Sonra arada üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyoruz. Boşluklar haricinde burada da iki tane trabzanımız oluyor. Şimdi her boşluğa bu şekilde on üç tane trabzan yapalım. Buralarda şöyle bir V oluşturuyoruz. Arada üç, üç zincir çekerek tam şu tepe noktasına batıyoruz. Komple her boşluğa bu işlemi yaparak yine başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerine on üç tane trabzanları yapınca gayet de güzel durdu. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi geldik sona, yine birleştirip hemen bir üste geçelim. Son trabzanı da yaptıktan sonra, şu trabzanları yaptıktan sonra yalnız şöyle elimle şu şekilde düzeltiyorum. Şimdi boşluğun içine yaptığımız zaman trabzanlar bir tarafa birikiyor. Şöyle hepsini yaptıktan sonra şu şekilde düzeltirsek gayet güzel duruyor. Evet, şimdi bunu da düzelteceğiz. Bakın şurada bu kadar zincir boşluğu kaldı. Geliyoruz. Şurada altı zincirle dönmüştük. bir, iki, üç diyerek şöyle üçüncü zincire batıyorum. Birleştiriyorum. Burayı da şu şekilde düzeltiyorum. Evet. Şimdi şu aralarda bakın şöyle şöyle V'ler oluşturduk. Bu boşluğun V'nin içine giriyoruz. İpimizi taşıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Buraya şimdi, e, kaç tane? üç tane trabzan yapacağız. Yine dörtlü trabzan ama tepeyi birlikte toplayarak yapıyoruz. iki defa doladım. Boşluğun içine batıyorum. bir, iki, üç defa çektim, bıraktım. Tekrar iki doladım. Aynı boşluğa batıyoruz. üç çektim ve kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Tığın başına iki defa doluyorum. Şimdi ilk trabzan yuvasından bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sayıp beşinciye batıyorum. Burada yine dörtlü trabzan yapıyoruz. üç defa çektik. Dördüncüyü çekmedik. iki doladık, hemen bir sonraki trabzanın üzerine tekrar bir tane daha. Yine yan yana üç tane trabzan yapacağız.
Şimdi kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Tığ iki dolayıp buradaki V'nin üzerine geliyorum. Şimdi içine giriyorum. üç zincir çektiğimiz boşluk. iki doladık. bir, iki, üç çektik. Tığı da bırakıyoruz. Tekrar iki doladık. Şimdi üçüncü trabzanı yapıyorum ve kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektik. iki defa doladık. Hemen ilk trabzan yuvasından bir, iki, üç, dört, beş. beşinciye batıyoruz. Birinci trabzan. Tekrar iki defa tığın başını her defasında iki defa doluyoruz bu sırada. Evet, ikinci trabzan. Üçüncü trabzanı yaptık ve hepsini birden çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. iki doladık, geliyoruz V'nin ortasına. üç zincir çektiğimiz boşluğun içine girerek tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Evet, üçüncüyü de yaptık ve kapattık. Yine şöyle kontrol ediyorum. Bol zincirli bir model olduğu için zincir sayılarına dikkat etmek gerekiyor. Evet, dokuz zincir çekerek bu şekilde hem üç tane buradaki trabzanların üstüne, üç tane de buradaki V'lerin üstüne trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, dokuz tane çektik. bir, iki, üç, dört, beş. bir ve ikinci trabzan arasındaki yuvadan başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. beşinciye batıyoruz. Birinci trabzan, hemen yanındakine ikinci trabzan, yine hemen yanındakine tek tek trabzanların üzerine batıyorum burada ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir, iki doladık. Şimdi V'nin içine giriyoruz. V'ye benzediği için V diyorum, yani bu aradaki geçiş boşluğumuz.
Evet. Şimdi bu şekilde bir sıra daha dolanalım arkadaşlar. dokuz zincir üç trabzan şeklinde başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bu sırayı da bitirdim arkadaşlar. Ben şimdi en son burada dokuz tane zincir çekiyoruz. Yine geliyoruz, üçlü trabzanların tepesine batarak birleştiriyoruz. Şöyle bayağı bir büyük model oldu. Daha da e, kaçı yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sırayı yaptık. Şimdi on ikinci sırası şurası. Daha bakın bu kadar boyut var ama ben buraya e, şuradaki bölümde bir kısaltma yapacağım. Çünkü bu kadar büyük olsun istemiyorum. Şimdi on üç ve on dört iki sıradan yaptıktan sonra şu modeli e, kenar kısmının oyasına koymayı düşünüyorum. Şimdi daha da büyük olsun istemediğim için, ama istersek aynı sırayı takip ediyoruz. Yani şurada yaptığımız aynı sırayı neredeyse takip ediyoruz. Şimdi on ikinci sıradan sonra üçlüler ve tekliler. Evet, şu sıradan sonra kenar oyasını yapmaya başlayacağım. Evet, şimdilik bu kadar. Devamını bir sonraki videoda yine birlikte yaparız inşallah. Şimdi e, zaman alıyor tabii, model büyüdükçe etrafını dönmesi. Fazla zincirli bir model aslında ama bayağı oyalıyor yani dönüp tekrar bir üste geçmek zaman aldığı için bu kadarcık bir bölümü yirmi yirmi üç dakikada anlatabildim. Evet, bir sonraki videoda devamını birlikte yaparız. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Teşekkürler izlediğiniz için şimdilik. Hoşça kalın.